Alo.
Alo.
Efendim abi.
Merhabalar Baruthane Pilavcısı.
Merhaba abi. Evet. Tamam on iki buçuk gibi olsun abi. Yok abi. Sizin Baruthane pilavcısının şeyi neydi lan?
Neyi?
Bugün ne yiyeceğiz?
Bıyıklı.
O muydu?
He o.
Bir dakika.
Pilav üstü her şey istesene kanka.
Tabii tabii pilav üstü çorba aldım zaten. <laughs>
<laughs>
Hani? Efendim?
Abi az önce konuşurken telefonum kapandı ya.
Evet evet.
O yüzden arayayım dedim. on iki buçuk da olur abi.
Tamam tamam. Size gelecek tamam.
Bugün ne yiyeceğiz abi?
Yiyeceğiz. Bugün pilav üstü baruthaneyi yiyeceğiz.
Bugün pilav üstü baruthane mi yiyeceğiz?
Evet.
Bir daha söylesene abi, çok güzel slogan.
Bugün ne yiyeceğiz? Bugün pilav üstü Sivas kavurma yiyeceğiz.
Evet ama ben Sivas kavurma sipariş etmedim abi. Ben pilav üstü tavuk sipariş ettim. Onu da söyler misin?
Evet. Pilav üstü tavuk da yeriz beyefendi tabii ki.
Bugün pilav üstü tavuk yiyeceğiz abi. Kolay gelsin abi.
Sağlıklı günler diliyorum beyefendi. Afiyet olsun.
İyi günler beyefendi abi, görüşürüz.
Adamlar var ya gelecek evine dövecek seni amına koyayım. <laughs> Bir kamyon adam gelecek şimdi eve. <laughs>
Ulan sipariş verince ayıktım, anladın mı? <laughs> Bir de yalan söyle ya, pilav üstü kavurma yiyeceğiz diyor. <laughs>
<laughs> Ulan ya.
Lan bir de sen bardağı vuruyorsun ya orada. <laughs>
Salak. <chuckles> Onu duydu mu acaba? İnşallah duymuştur.
Koptum ya.
<chuckles>
<laughs> Ne anlamsız bir an daha yaşandı yani.
<laughs>
<laughs> Yayında anlamsız bir an daha yaşandı. Devam edelim. <laughs> Bugün ne yiyeceğiz? Bugün yarrak yiyeceğiz. <laughs> İnşallah bakalım. Hakan beş T L merhaba dayı. Belki bir gün seninle Discord'da buluşup atlar üzerine nevi şahsına münasır bir sohbette bulunuruz. İki varsın dayı demiş. Hakan'cığım çok isterim canımsın. Ee, yalandan istiyorum deme, çek de bir sohbet edek dayı. Ben de yayıncıyım. Ulan bir yayıncının hayali seninle tanışmak olur mu? Oluyor işte demiş. Baba yalandan dedim işte de yani sen niye bunu ciddiye aldın hemen ya? Konuşuruz dedik diye ya. <laughs> Şaka lan şaka. Oğlum öyle hayal mi olur oğlum ya? Benle tanışmak diye bir hayal olur mu ya? Ya Nuri bir şey söyle.
Çıkıyor amına koyayım. Niye?
Batuhan.
Efendim?
Ben şey yapmıştım.
Bu şeyi alsana, Hakan'ı alsanız Hakan'ı.
Efendim kanka.
dört T L atan Hakan var.
Hakan, Hakan dört T L mi?
Hakan değil. Hakan.
Hakan dört T L. Bakıyorum.
dört T L'lik ama konuşacağız. Onu da söyleyeyim.
Tamam. Ben onu ayarlarım. Sıkıntı yok.
Tamam.
Alo.
Hakan!
Alo.
Efendim abi.
iki etti.
Hakan sen misin donate'leri atan?
Yok dede bir banlayalım seni şimdi.
Hakan.
Hakan.
Abi sesim geliyor mu?
Abi geliyor, yayını kapatsana Hakan, buradan izlesene Hakan bizi, dinlesene Hakan.
Hakan!
Abi buralarda yeniyim, nasıl yapacağım bilmiyorum.
Abi sen bizi niye geç duyuyorsun? Niye Discord'dan dinlemiyorsun Hakan bizi? Yayından duyuyorsun sen beni, ben biliyorum şu an seni. Bir.
Abi sesim geliyor mu?
Altı saniye.
Attım.
Altı saniye gecikme var. Geliyor geliyor Allah'ın. <laughs> Hakan.
Attım attım.
Hakan yavaş. Yavaş.
Attım attım.
Evet.
dört liralık duyamadı bizi kanka. Hakan duyuyorsan gir bir odaya, şu in- şeyini hallet, ondan sonra çekeyim.
Hakan gelecek mi hala Hakan?
Gelmesin mi?
Yok gelsin tabii ki de yani hani konuşamıyoruz ya o yüzden yani.
İletişimi kurarsak gelsin.
Can Sabri Prime'le gelmiş, hoş gelmiş.
Ya kim arıyor ananı sikeyim.
<laughs>
Salak.
Bu saatte kim arıyor hakikaten lan Gugu?
Vallahi arkadaş ya.
<laughs> Mesaj sesin var mı senin telefonun mesaj sesi nasıl? <laughs>
<laughs> Mesaj sesimi de çalayım hemen.
Çal bakayım. Dur bir tane mesaj atayım. Bu mu? <laughs>
Mesaj geldi mi böyle?
Dur bir tane atıyorum mesaj. Gugu nerede kaldın? Aha. Gönderildi.
Ben sana uyanma alarmımı atayım mı?
Kimden gelmiş Gugu?
Bu.
<laughs>
<laughs>
Bak benim
Sevgilimden.
Bak zikerim ben lan.
benim
<laughs>
<laughs>
At lan hadi sen de yap şakanı Batuhan, ağlama sonra amına koyayım.
ben benim de alarmım bu kanka.
Normalde yaptırmayacaktım.
Bununla uyanıyorum her sabah.
Hiç komik değil, gülmeyin. Hiç komik değil Batuhan, normal. <laughs>
Alarm gülüyor kendi kendine. <chuckles>
Bu bu değişik iyi ki değil değil mi bu? Bir daha bas bakayım.
Bu farklı bak. Bunda acı çekiyor ayak.
<laughs>
Sonuna kadar nefesini tüketiyor burada.
Karaman. Değişik bir model, anladın mı? O da apayrı bir klasman böyle.
Hakan!
Efendim?
Farklı Hakan bu ya.
Ha, Hakan hoş geldin.
Hızlıyım abi ya. Ondan dolayı böyle. Çok hızlıyımdır.
Hakan bu e, kullanıcı sen misin donate atan?
Yok hayır, ben şey dolandırıcı olanım abi.
Ya amına koyayım, biz de
He.
Fake yap.
gerçeğini alalım, dolandırıcının sonra alırız ya. Niye hemen amına koyayım?
Tamam abi, ben aşağıda bekliyorum seni.
Yok sen olayın ne onu
Fake abi.
Tamam banla banla.
söyle. Olayın ne onu söyle.
Benim olayım şu. Hızlı davranıp hemen ismimi ve fotoğrafımı değiştirip sana peşkeş çekmem abi.
Tamam banlayın.
Baba anlayamadım şey şu yani.
Abi ne banı ya? Ben burada seyirciyi seviyorum abi.
Yok banlama ya. Bir dakika, yok yok banlamayın da.
Ben Çağrı abinin iki bin on yedideki mesajlarını biliyorum ya. Daha bağış ayarlarını yaptığı zamanlardaki mesajları biliyorum. Yapmayın lütfen ya.
Hakan kaç yaşındasın?
Nasıl bayan biliyorsun ya?
Abi sen iki bin on yedide yayın ayarlarını hallederken ki ben mesajlarına kadar indim. Ben seni bu kadar fazla seviyor, seviyorken siz gelip de bana böyle bir şey yapmanız bana yayın çok yanlış abi.
Seviyorken. <laughs> Yok lan banlamayacağız. Mete, Mete böyle bir insan işte. İzleyicileri çok seven bir insan değil.
Evet çok acı abi.
Evet.
Hakan kamera var mı?
Var abi.
Ya niye kamera var mı oğlum?
Açsana.
Ne, niye açsana ya?
Oğlum alışkanlık oldu. <chuckles> Bizim bu elemelerden alışkanlık yaptı bana.
Hakan yaş kaç?
Açsana Hakan.
Benim mi yirmi abi?
Anladım kardeşim.
Normal.
E tamam, bize bir şey diyor musun?
Yok abi, ben hepinizi çok seviyorum. Öncelikle yani e, ba- de- başarınızın devamını diliyorum. Umarım çok daha iyi yerlere gelirsiniz abi.
Amin kardeşim benim. Gerçek Hakan'ı alalım şimdi, müzik kanalındaymış. Gerçek Hakan.
Hakan!
Ya dur amına koyayım. Aldın mı Hakan diyorsun?
Aldım.
Abi şu an şu an herhalde yaptım gibi ya.
Ha aldım. E, efendim?
Alo.
Alo, iki tane Hakan var şu an.
Alo.
Efendim alo.
Bu farklı Hakan.
H H K N benim, H K N benim.
Hanginiz gerçek Hakan? Bu donetler hanginiz atıyor?
Ben, ben gerçeğim efendim. Gerçek Hakan benim efendim.
Dur bir dakika Hakan Çelik, sen de gerçek misin? Hanginiz gerçek?
H HKN benim.
Ha
E, donate'leri atan benim abi.
Alo.
Donetleri atan sen misin? Hakan Çelik sen kimsin o zaman? Hakan.
Abi ben Nevşehirliyim. Sesim geliyor mu?
<laughs>
Geliyor kardeşim sen. <laughs>
Abi sesim geliyor mu şu
Abi.
Ha.
an?
Abi parayı ben atmadım da. Öyle bir geleyim merhaba diyeyim dedim.
Ha.
Ulan Hakan bizim paramıza mı çöküyorsun sen?
Yok kardeşim öyle şey yapar mıyım ben ya?
<laughs> Oğlum şaka mı?
Hakan ama bizim paramı çöktün şu an.
Yok kardeş ben bir selam vereyim diye geldim ya buraya.
Hakan lütfen ama ya. Biz de burada kolay kazanılmıyor bu para.
Doğru söylüyorsun kardeşim, doğru söylüyorsun da ben bir selam vermeye geldim.
dört lira atmadın mı? Hakan sen dört lira atmadın mı?
Ya olur mu?
Hoş geldiniz.
Kaç tane attım ya? Bir müzik kanalındayız diye on liraya gitti ya.
Ne yaşıyor bunlar ya?
Kardeşim beş lira donate atmışsın, yüz liralık konuştun ya.
<laughs>
Ya Hakan yani şu an beni yaraladın ama olsun olsun. Canın sağ olsun Nevşehirli kardeşim.
Kardeşim sen nerelisin? Canını yerim.
Ee, İzmir Bayraklı'dayım ben. Deprem bölgesinin tam ortasında oturuyoruz.
Kardeşim çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Yayında yakalandık biz de. Ayıptır söylemesi.
Geçmiş olsun.
Depreme. Çağrı abi merhaba. Nasılsın, iyi misin?
Merhaba. Ben bu Nevşehirli kardeş. Hakan Çelik sen nereliydin?
Nevşehirliyim abi ben.
<laughs>
<chuckles>
Ara ara bunu söyle tamam mı? Dur burada ara ara ben Nevşehirliyim de lafın arasından gir tamam mı Hakan Çelik?
Ee,
Tamam abi söylerim, sen emret yeter.
Tamam. Ara ara ben ben emir değil. Sen ara ara içinden geldin mi arada gir yani. iki üç dakikada bir gir yani bunu. Beklenmedik anlarda.
Tamam abi.
Tamam.
Tamamdır abi.
Hakan şimdi e, sen donate atmışsın kardeşim. Bir selam vermek istedim demişsin.
aynen abi.
Ben de hani selam vermen için seni çekeyim dedim hani yoksa laf olmasın diye de çektim birazcık.
Sağ olasın abi. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Hakan süren başladı.
Hakan süren başladı. <laughs> Şimdi bize bir isim söyleyeceksin. Eğlence koy isim.
<chuckles>
<laughs> Content manyağı da oldum, durduramıyorum kendimi.
Şu Hakan Çelik'i bir elersek abi. Çökmeye çalıştı bize o.
Ama onu da yanlış çekmişiz işte. Anlamadım ki ben.
Olsun abi.
Abi ben de Nevşehirliyim yani onu söyleyeyim de.
Ee, abi ben e...
<laughs>
<chuckles> Abi valla seninle tanışmak hayalimdi konuşmak. Yani sırf şu platforma senden gaza gelerek yayın açmaya başladım ben de. Ama reklam olmasın diye hani ismimi vermedim şeyde, donate'de de. Yanlış anlaşılıyor çünkü. Öyle bana yeter seninle konuşmuş olmak.
Ben de geleyim mi konuşmaya o kadar bagis attım.
Tamam hadi buraya kadar geldin, reklam olsun ya.
Yani.
Madem buraya kadar geldin, buraya kadar gelmişken bu fırsatı değerlendir bakalım. Ama şimdi senin buradan bir şey söylemen ne, ne kadar sana faydası olur onu da bilmiyorum ama.
Sana sana önce şunu söyleyeyim abi, se- sen bir yorum yap. Eee, ben üç aydır yayın yapıyorum, eee, şu an.
Ha.
Eee, bin yüz elli takipçiye ulaştım. Eee, üç yüz seksen kişilik de bir Discord sunucum var.
Çok iyi. Şaka bir yana bin yüz elli takipçiye ben bir senede anca ulaşmıştım yani.
Eee
Bu işlerin şeyi, aynen mi?
A aynen. Ya yani ya ya ay yok.
Aynen senden iyiyim zaten falan diyor.
Ya yo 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 <chuckles> estağfurullah abi.
<laughs> Aynen senin o dönem bir gelişmedin sen.
Yani şey, eee, kimseyi kırmadan dökmeden bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Hani eğlendirerek insanları.
En iyisi o.
Yani
Yani pozitif olmanın kimseye bir zararı yok ki Hakan baktığın zaman.
Ya aynen abi yani. Şimdi bana geliyorlar, s toksik kitle küfür eder yani. Ben gülüyorum, canın sağ olsun deyip geçiyorum. Yapacak bir şey yok çünkü bu adamlara.
Ya o kadar da canın sağ olsuna girme.
Eee Ya ya benim babam öğretmen abi de öğrenciler falan da izliyor.
Sen de onlara gerekirse küfür et tabii ki ama.
Ulan diyecek ne oluyor falan. Çok küfür edemiyorum yayında da.
Benim babam da öğretmen.
Valla. Ne öğretmeni?
Allah belamı versin. <laughs> Mezun oldu ama. Şey emekli oldu. Mezun oldu ne amına.
E, mezun. <chuckles> Benimki de yeni mezun oldu.
<laughs> Emekli oldu.
Bugün başladı işe. Eee, abi valla Türkçe öğretmeni benim babam. Uzaktan eğitim. O da canlı yayında, ben de canlı yayındayım sürekli.
Ha, senin baban şu an aktif öğretmen. Benim babam me- emekli oldu.
Aynen aynen aktif.
Hatırladığı öğrencilerin hepsi bir yerlerde bir şeylerde durumda yani, anladın mı?
Ya benim ya benim babam, eee, yani bilmiyorum biz biraz şey yerde oturuyoruz abi, eee, nasıl diyeyim, demografik yapı olarak bir kötü bir yerde.
Koca koca insanlar.
Çok yani çok iyi yerlere geldi diyemem öğrencileri yani açık söyleyeyim. Yani çoğu şey yani üzücü tayfa ama iyi bir eğitimcidir babam da sağ olsun.
Anladım. Ama yine de siyaset yapmayalım. <laughs> Demografi falan dedin ya, orada ben bir korktum yani siyasetin.
Yok abi siyaset değil ya. Yok abi siyaset yapmayız asla.
Anladım.
Herkes herkesin fikri kendine.
Sen yayınlarında ne yapıyorsun peki?
D C'de Adim Daytona, E otuz altı.
Yayınlarımda abi genelde ben, eee, izleyicilerle oynuyorum her oyunu neredeyse. Eee, Valorant işte, Among Us, eee, Raft, Modern Warfare işte, eee
Odan var far mı gerçekten?
Va var da yok da, eee, abi.
Anladım.
Eee, öyle yani.
Anladım. X X Pro Gamer burada mı?
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam kardeşim. Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor. Sağlam bir şekilde geliyor.
Oğlum seksen avro diyorum, bir şey değil diyorum, benim açtım diyorum. Bir tane kulaklık alsana kendine.
Abi ben şu an çalışıyorum, o yüzden fazla şey değilim ya.
He, çalışıyorsun.
Aynen.
Evde var mı kulaklığın, mikrofonun?
Evde her şeyim var abi.
Allah'a şükür olsunlar.
Nasıl gidiyor, iyi misin?
Abi bir şey sora
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Vallahi şükür ya, çalışıyoruz işte, ekmek parası.
Ne iş yapıyorsun?
Ben benim kendi tamircim var ya. Senayem.
Neyin var anlamadım.
Ne diyor size? Senayem var. Kendi tamircim var. Kendi bir... Ya Türkçem zayıf, o kadar konuşamıyorum.
Lan Türkçe zayıf falan değilse birazcık anlat, ben anlıyorum zaten.
Kusura bakma. Ya.
Anlat, birazcık anlatsana lan. Anlamadım tam.
Araba tamir, araba modifiye ediyorum.
Ha nerede tamir ediyorsun?
Kendi yerim var.
Hangi ülke?
Bu Av- Av- Avusturya'da.
Ha iş Avusturya mı?
Lan bana Doblo tamponu lazım, var mı lan?
Al
<laughs>
buluruz ya, sorun değil.
Ke
Turbodan anlıyor mu turbo?
Her şeyden anlıyorum. İstediğin şeye götür.
Bu e-
Seni kenti iş yerin.
Kendi iş yerim aynı.
Ya kenti iş yerin. Aa okey. Peki bir şey soracağım. İsim neydi kanki?
Mete.
Mete.
<laughs> Aynen Mete.
<laughs> Mete. Mete yaş kaç kardeşim?
Ya şaka yapma bak.
<laughs> Ya bir şaka yapmadım oğlum.
yirmi iki. Yok yok.
Oğlum bir şaka yapmadım. Siz ne kadar fesat insanlarsınız.
Mete. Adım Mete.
Mete kaç yaşındaydın?
yirmi iki yaşındayım.
yirmi iki. Anladım kardeşim. Nasıl peki kazanç durumları nasıl orada?
Vallahi ben aylık burada dört bin beş yüz euroya yakın para kazanıyorum.
Sen ne diyorsun ya? <laughs>
Yani benim kendi işçilerim var.
Sen ne diyorsun ya?
Onlar da öyle para.
dört bin beş yüz euro, avro mu euro mu?
Aynen.
Avroya yakın para mı kazanıyor?
Aynen öyle. Bu sadece benim mesela korona zamanında kazandığım. Korona olmadığı zaman daha çok kazanıyorum.
Vay.
Allah kazancını artırsın kardeşim benim.
Amin inşallah. Hepimize.
Amin.
Abi Nevşehir'e gelirsen gezdiririm abi.
<laughs>
Geleceğim Türkiye'ye. Senin yanına geleceğim Çağrı.
Gel gel kardeşim, bekliyorum.
Abi arkadaş da alın da Nevşehir'e gelin.
Ama avroları da getir. Lan dur bir amına koyayım, Nevşehir Nevşehir dur. Nevşehir'de ne yapsın bu adam?
Abi peri bacalarını gezerik gelin.
Doğru, gideriz peri bacalarına. <laughs> Bir Türkiye'ye gel kardeşim de avroları harcamadan getir, ülkeye biraz döviz sokalım, anlatabiliyor muyum? <laughs>
İstediğin kadar. Sen iste yeter.
Harbi mi lan?
Ya ben benim oraya benim oraya arabanın iç tarafını yaptırmaya geleceğim. Bizim burada pahalı olduğu için yaptıramıyorum fazla. Çünkü adamlar on iki bin euro istiyor.
He.
Sizin orada daha ucuz olduğu için iç, benim arabanın iç tasarımını sizin orada yaptıracağım.
Anladım. Bizim Tiguan'ı parçalatsak kaça gider ya? <laughs> Kaça gider orada?
Burada parça burada parça parası ucuz ya, o yüzden para etmez.
<laughs> Anladım hacı. Bir şey demek istiyor musun peki? Bu arada diğer Hakan da konuşsun. Hakan.
Nevşehirli olan mı abi?
Bir ara
Lan dur, Nevşehirli olan değil, diğer Hakan.
Abi konuşacak bir şey yok ya. Yani e, iyi olur yani arkadaşlar beni takip ederse. Ben de onlarla iyi ilişkiler kuracağımı düşünüyorum.
Edelim, sana da başlatalım.
Ee, öyle. Yes. Kullanıcı adım Dehako. Deniz Hakan benim ismim. Ee, öyle abi.
Dehako kullanıcı adı.
Dehako. İ- iki O'yla. Dehako. iki O'yla.
He.
O yani.
Tamamdır kardeşim. İnşallah istediğin yerlere gelirsin yani. Hani bu tarz ya bu bu tarz selatlar pek fazla işlemez burada.
İnşallah abi yani.
Ama hani merak eden varsa gider bakar. Ama daha çok yaptıklarımla Ön plana çıkarsan onlara önem veririz yani, anladın mı?
Tabii tabii önemli değil abi ya. Ben seninle eee, konuşmak istedim ya. Yani güzeldi bu. Arkadaşlar önemli olan abi yayına gelen kişiyi tutabilmek. Ona onunla iyi sohbet edebilmek. Doğru söylüyorsun onu.
Aynen öyle.
Tutamadıktan sonra bir anlamı yok.
Annen enişte pirzola pişirmemiş, sakın gelmeyiniz dostlar. <laughs> İnşallah kardeşim. O zaman sana elveda diyorum Hakan'cığım.
Eyvallah abi. Eyvallah. Sağ olasın.
Görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.
Teşekkür ediyorum. İyi ki varsın. Sen de çok iyi bak.
Sağ ol canımsın. Sen de iyi ki varsın.
Sağ olasın abi.
Seni toplantı odasına atıyorum. Orada bir toplantınızı yapın. Evet. Mete.
Efendim. Buyur.
Orada doğdun büyüdün. Doğru mu?
Doğru, ben burada doğma büyümeyim.
Nerelisin? Yani aslen nerelisin?
Denizlili.
Denizlili mi?
Aynen, Denizliliyim.
Denizlili. Güzel. Güzel. Meteciğim çok memnun oldum tanıştığıma seninle de.
Ben de senle.
Tamam hadi biraz daha çalış da bitmit bu ay biraz zarardayım hani biraz iş yapalım yani, anladın mı?
Ben sana birazdan ben sana birazdan yollayacağım.
<laughs>
O da benden gönlümden koptuğu için atıyorum.
Eyvallah canımsın, çok sağ ol. Hakan Çelik.
Seviliyorsun yavrum.
Abi buyur.
Sen anlat son birkaç cümleyle kendini.
Abi işte Nevşehirliyim. Burada doğdum büyüdüm.
Allah Allah.
Burada yaşıyorum.
<laughs> Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bir insanın tek gururu bu olabilir mi ya? <laughs>
<chuckles>
Durup durup Nevşehirliyim.
Abi işte sizi sizi seviyorum abi.
Ha.
Sizi izliyorum yayın açtığınız zaman.
Canımsın kardeşim benim.
Samet abiye de ayrı bir e, şey besliyorum. E, sevgi besliyorum.
Evet.
Samet abiyi de çok seviyorum. O nerede? O içiyor mu gene? O bugün yok.
<laughs> O biraz demleniyor. Gelir bir saate, gelir iki saate.
Al amına koy.
Anladım abi.
<laughs> Haydi o zaman bana bir şey diyor musunuz?
Al amına koy.
Abi canınızın sağlığı.
İyi yayınlar adamım.
Kendinize iyi bakın.
Eyvallah dostlarım benim. Öpüyorum sizleri.
Görüşürük abi. Hayırlı yayınlar abi.
Görüşürüz.
İyi yayınlar.
Görüşürüz Hakan'cığım.
Hayırlı iyi günler efendim. İyi günler.
İyi günler.